Merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin buradan yılbaşını kutluyorum. Bildiğiniz üzere 2020'nin son günü, 2020'nin son gecesindeyiz. Bir saat 12 olunca 2021'e gireceğiz. Ve 2021 herkese sağlık, uzun uzun ömür, başarı ve sağlık getirsin. Ve herkesin 2021 herkesin gönlünce geçsin. Buradan herkese, büyüklerime, akrabalarıma, abonelere gönderiyorum. Bu bizim kanalımızın ilk yılbaşı. Yani o yüzden birazcık heyecanlıyım. Mete, sen heyecanlı mısın?
Ne?
Heyecanlı mısın yılbaşı?
Evet.
Çok heyecanlı Mete de. Çünkü o da yılbaşını yani neredeyse unutmuş. Yani uzun zamandır yani 2020'nin bitmesini bekliyoruz. Yani 2021 daha güzel geçecek umarım. 2021'de depremler, kazalar, virüsler falan olmayacak Allah'ın izniyle. Ve buradan herkesin tekrardan yılbaşını kutluyorum ve mikrofonumu Mete'ye uzatıyorum. Evet Mete.
Evet.
Evet.
Yılbaşı kutlu olsun.
Yılbaşınız kutlu.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Yemek.
Tekrardan yılbaşınız kutlu olsun. 2021'e güzel girelim. 2021'e güzel geçsin.
Dur.
Bay bay.
Daha.